İbrahim bin Ethem gece sırtını duvara dayarmış. Sabaha kadar uyumazmış. Oturduğu yerden kestirirmiş. Derlermiş ki İbrahim bin Ethem'e niçin uyumuyorsun herkes gibi yatağına? Gece niye uyumuyorsun dediklerinde cehennem ateşinin korkusu beni uyutmuyor derdi. Ne uyutuyor beni ne uyanık tutuyor beni. Cehennem beni silkeliyor diyor İbrahim bin Ethem. Aynı cehennem ona varsa bize de var. Hocam o cehennemle mi korkutacaksın? Hayır, cehennem uyarıyor Allah cehennemle. Allah cehennemle ilgili ayetler indiriyor. Boşuna indirmedi herhalde. Bütün peygamberleri uyardılar. Boşuna uyarmadılar. Adalet, manevi adalet neyi gerektirir? İlla ki hesabı gerektirir. Feci cinayetler var. Her gün izliyorsunuz haberlerde değil mi? Annesini öldüren mi ararsınız? Evlatlarını öldüren mi ararsınız? Taciz mi ararsınız? Rezalet mi ararsınız? Tek tek söylemeye gerek yok. Biliyorsunuz. Demiyor musunuz? Allah aşkına söyleyin bana. İyi ki cehennem var demiyor musunuz? Diyemiyor musunuz? Yaşasın cehennem. Yaşasın cennet olduğu kadar. Cenneti hak edemeyen bezirgan ruhlar, cenneti hak edemeyen isyankar nefisler, günahkar demiyorum, günahı meşru gören, günahı yaymaya çalışan, şirki küfrü yaymaya çalışan, insanları kula kul eden zihniyet körelmedikçe Allah'a ulaşmak mümkün değil. Malik bin Dinar'ı gördüm diyor büyüklerden biri. Sabaha kadar uyumadı. Kıyamda sakalını tuttu. Ayaktayken hocam, ayaktayken sakalını tuttu. Bir türlü rükûa varamadı. Rükûa sıra gelmedi. 3 saat mi, 5 saat mi ayakta Malik bin Dinar. Bir türlü sıra rükûa girmedi. Dedim ki Malik, rükû yok mu bu namazın? Dedi ki bizi affetmediler ki ayakta eğilelim. Bize rükû hakkı vermediler ki eğilelim. Secdeden çok uzak kaldık. Gitti yeniden abdest aldı, yeniden namaza başladı. Namazları bizim namaza benzemiyordu. Halleri bize hiç benzemiyordu. Onlar gibi olamayız biliyorum, farkındayım ama onların zikrini dilimize pelesenk yapabiliriz en azından. Sülemi diyor ki tasavvuf büyüklerinden yine biri, öyle zatlara yetiştik ki Kur'an ayetleri onar onar ayet şeklinde hayatlarına tatbik ediyorlardı. 10 ayeti yaşamadıkça 11. ayete geçmiyorlardı. 10 ayeti yaşamadıkça 11. ayete geçemiyorlardı ve geçmiyorlardı diyor. Malik bin Dinar Sülemi anlatırken bunların o halini.